Aradım ve tamam ben yaşıyorum.
Çeksene.
Yapıp sonra geliyorum.
Sigara içiyorsun.
Evet.
Sen Mete Doma'yı aradın öyle mi dedi?
Evet.
Uraz geç hadi geç oldu.
Uraz şaka mı yapıyorsun? Mete Doma sana ne dedi? Bir daha anlat bakayım. Seni aradı.
Aradı, aradı, kapattı. Zar zar zar. Evet.
Gel dedi. Sen de ne dedin ona?
Ben yaşıyorum. Yapıyorum. Sonra eve geliyorum.
Sen sigara içmeye gidiyorsun.
Evet.
Allah Allah.
Sen kimden gördün bunu Uraz?
Sen kimden gördün Uraz bunu?
Okuldan.
Okuldan mı gördün? Ha,
Okul.
Orkun'dan.
Orkun'dan.
Telefon koyar.
Ha teyzenin kocası Orkun'dan gördün.
Teyzenin kocası. Ama Orkun dışarıya gitmiyor ki, balkona çıkıp eve giriyordu. Ha, sıkıldıysan verebilirsin.
Tamam gel içeri ben sana vereceğim yenisini.
Tamam vereceğim ben sana yine.
Ben yediğim.
<laughs> Uraz muzur muzur bakma.
Uraz girsin içeri.
Buna.